Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Tal serisinin 11. bölümüyle karşınızdayım. Beyazlarda Mikhail Tal, siyahlarda ise Alexander Toluş. Hazırsanız oyuna başlayalım. Tal oyuna C4 hamlesiyle başlıyor. İngiliz açılışı D5 karesini kontrol etti. At F6, D5 ve E4 karelerini kontrol ediyor. Tal'in E4 sürüşünü engelledi. At C3, E4 sürüşünü destekledi. G6, fili için G7 karesinde yer açtı. E4, merkeze piyon yerleştirdi, alan kazandı ve D5 kontrolünü artırdı. Fırsat bulursa E5 ile atı rahatsız edebilir. D6, E5 karesini kontrol ediyor ve filin çaprazını açtı. D4, merkeze piyon yerleştirdi ve filin çaprazını açtı. Fil G7, Şahin savunması, Toluş merkezi Tal'e bıraktı. Hafif taşlarıyla merkez uzaktan kontrol ediyor. Rakibine bıraktığı merkezi parçalamaya çalışacak. F3, Semiş varyantı, E4'ü destekledi ve G4 karesini kontrol ediyor. Toluş şah kanadı gelişimine öncelik verdiği için kısa roka daha yakın. F3 hamlesi şah atak başlatmak için G4 sürüşlerini destekliyor. E5, merkeze piyon yerleştirdi. D4'e hücum ediyor. At G2, at D4'ü destekledi ama filin çaprazını kapattı. At BD7, F6 atını destekliyor. Filin çaprazını kapattı ama at C5'e bakış atıyor. Uygun zamanda C5'e yerleşebilir. Fil G5, F6 atını açmazı aldı. C6, D5 karesini kontrol ederken vezirin çaprazını açtı. Vezir D2, uzun rok hazırladı. Kısa rok, şahını merkezden ayırıyor. D5, alan kazandı ama C5 karesinin kontrolünü bırakıyor. C5, oyunu kapattı ama Toluş'un da şaha karşı atak başlatabilmesi için hatları açması gerekiyor. G4, Tal şah kanadı atağına başlıyor. H4, H5 ile şaha ulaşmaya çalışacak. A6, B5 sürüşünü destekledi. At G3, filin çaprazını açarken F5 ve H5 karelerini kontrol ediyor. Kale E8, Tal fil H6 geldiğinde Toluş artık filini H8'e saklayabilir. H4, alan kazandı. Tal şah kanadı atağına devam ediyor. Vezir A5, Tal şah kanadından atak yaparken Toluş da vezir kanadından atak oluşturmaya çalışıyor. Fil H6, rakibinin fiyanchetto filini değişmek istedi. At F8, filin çaprazını açtı ve at şah savunmasına yardıma geliyor. H5, Tal H dikeyini açmaya çalışıyor. Kalesini H dikeyinden şaha karşı olan saldırıda kullanacak. Vezir C7, vezir 7. yataydan savunmaya dönmeye çalışıyor. Toluş Tal'in şah kanadı saldırısına vezir kanadından yanıt vermesi gerekiyordu. Bu şekilde Tal sadece şah kanadına odaklanamayacaktı. Vezir kanadında savunma yapması gerekecekti. Ama Toluş'un saldırısı çok yavaş kaldı. İnisiyatif Tal'de, saldırısı çok daha hızlı geliyor. Fil D3, Tal filini gelişti. Filin çaprazı kapalı olsa da ileride fil aktifleştirilebilir.
B5, Toluş vezir kanadından saldırıya geçiyor. Hatları açmak istedi. Uzun rok, Tal şah güvenliğini sağlarken kaleler arasındaki bağlantıyı kurdu. B alır C4, B dikeyini açtı, fili istedi. Tal piyonla ilgilenmedi. Fil B1 H7 çaprazında şah kanadı saldırısında etkili bir role sahip. Fil H8, fil değişimlerinden kaçınıyor. Bu fil şahın savunmasında önemli bir role sahip. Kale D G1, Tal kalelerini G ve H dikeylerine yerleştirdi. Şaha ulaşmak için tek bir şey kaldı: hatların açılması. Kale B8, Toluş kalesini yarı açık B dikeyine getirdi. B2'ye baskı uyguluyor. At F5, Tal'den AtFedasI geliyor. Bu konumda tanınırsa G alır F5, G alır F5, açarak şah çeker, at G6. H alır G6, Tal verdiği aleti geri alırdı. Üstelik hatlar açıldı. Şahın etrafındaki piyonlar da parçalandı. Tal'in karşı konulmaz bir saldırısı olurdu. Kaldığımız yerden devam edelim. At F5, At 6 D7, Fil G5, çift ünlem. At E7 gelip kaliteyi kazanmak istediği gibi atı için H6 karesinde yer açtı. At E7 geldiğinde Toluş kaliteyi vermek zorunda kalırdı. Toluş boş bir hamle yaparsa örneğin A5, at E7 şah, kaliteyi vermezse şah G7, H6 hamlesiyle Tal mat ederdi. Nerede kalmıştık? Fil G5. Fil G7, şahın dikeyini kapatırken şahı için H8 karesinde yer açtı. At alır G7, rakibinin savunmada önemli bir role sahip olan Fianchetto filini aldı. Şah alır G7, fil H6 şah. Rakip filin yokluğunda koyu renkli karelerde büyük bir zayıflık oluşuyor. Tal bu zayıflığa baskı kurarak şahın etrafındaki kareleri adeta domine ediyor. Şah G8, F4. E5'e saldırdı. F dikeyini açmak istiyor. Fırsat bulursa F5 ile G6'ya olan baskıyı daha da artıracak. E alır F4. F5 sürüşünü engelledi. Toluş'un seçenekleri sınırlı. Kalesinin dikeyini açtı. Vezir alır F4. Vezir yarı açık F dikeyinden F7'ye baskı oluşturuyor. Vezir D8. Toluş vezirini savunmaya dönmeye çalışıyor. Vezir kanadından gerçekleştirmeye çalıştığı saldırı çok yavaş kaldı. Şimdilik önemli olan mat olmamak. H alır G6. H dikeyini açıyor. At alır G6. Veziri istedi. Vezir H2, vezir tehditten çıktı. Ve Tal H dikeyinde kontrolünü artırdı. Fili açıp H7'yi almak istedi. At D E5. At merkez E5 karesine yerleşti ve G6'daki atı destekledi. Fil F4. Vezirin dikeyini açtı. Şah çekerek H7'yi almak istedi. At F8. H7'yi korudu. Vezir H6. Vezir H6 karesine yerleşerek hem H7 hem de F6 çevresindeki koyu renkli karelere baskı kuruyor. Şahın etrafı giderek daralıyor. At E G6. Fili istedi.
Fil G5, veziri istiyor. F6, filin çaprazını kapattı, fili istedi ve Tal'den mükemmel bir hamle geliyor. E5, çift ünlem. B1'deki filin çaprazını açtı. Toluş burada fili alırsa F alır G5, fil alır G6, at alır G6 ya da H alır G6 yapılırsa oyun mata giderdi. Örnek bir devam yolu olarak kale B7, 7. yataydan savunma yaptığında fil alır E8. Tal verdiği aleti kalite üstün bir şekilde geri alır ve saldırısız kesmeden devam ederdi. Kaldığımız yerden devam edelim. E5. Toluş oyuna kale alır E5 hamlesiyle devam ediyor. Fili istedi. Fil alır G6, at alır G6 yapılırsa H7 boşta kalır ve oyun mata giderdi. Kale B7, kale 7. yataydan H7'yi koruyor. Tal'in fili istek altında ama Tal önemsemiyor. At E4, at alır F6 tehdidiyle geldi. F alır G5, F dikeyi açıldı, fil hala istek altında ve Tal'den mükemmel bir hamle geliyor. Kale F1, çift ünlem. Kale F dikeyini kontrol ediyor. At F6 isteğini yineledi. Kale alır E4, atı kırıyor. Fil alır E4. Bu konumda Tal'in isteği kale alır F8. Vezir alır F8'den sonra fil alır H7. Devamında oyun mata gidiyor. Kale G7, vezirin F8'e bakışını engelledi. Kale alır F8 yapılırsa şah alır F8 ile yanıt verilebilir. Kale F6, F1 karesinde diğer kalesine yer açıyor ve rakibinin alanını daralttı. Fil alır G4, piyonu aldı. Kale H F1, F dikeyini tamamen ele geçirdi. Kale alır F8 ile veziri kazanmak istedi. At D7, at tehditten çıktı. Piyon aldı ve atı açmaz alıyor. Vezir E7 açmazdan çıktı. Tal bu sefer de filini feda ediyor. Kale alır A6, çift ünlem. Bu konumda fil alınırsa vezir alır E4. Bu konumda 4 hamlede mat var. Kale A8 şah, at B8 oyun uzatmak için kale alır B8, fil C8 oyun uzatmak için kale alır C8, vezir E8'den sonra kale alır E8 ile Tal mat ederdi. Kaldığımız yerden devam edelim. Kale alır A6. Şah H8, G8 karesinde kalesine yer açtı. Kale A8'e inerse kale G8 ile yanıtlayacak. Fil alır H7, çift ünlem. Tal yine filini feda etti. Fil alınırsa kale alır H7, 3 hamlede mat var. Kale A8 şah, at B8, kale F8 şah, vezir alır F8, vezir alır F8 ile Tal mat ederdi. Kaldığımız yerden devam edelim. Fil alır H7. Toluş oyuna at B8 hamlesiyle devam ediyor. Kale A8 ile şah çekişleri engelledi ve kaleyi istedi. Fil F5 açarak şah çekti. Şah G8, fil E6 şah, F dikeyini açtı. Fil alır E6, kale alır E6 ve Toluş oyunu terk ediyor. Toluş bu konumda kale H7 ile devam ederse 8 hamlede mat var. Kale G6 şah, kale G7, kale alır G7 şah, vezir alır G7, Vezir E6 şah, şah H8, vezir E8 şah, vezir G8, vezir H5 şah, vezir H7, kale F8 şah, şah G7, kale F7 şah, şah G8 ya da şah H8 fark etmiyor. Örneğin şah G8, vezir alır H7 ile oyun mat olurdu. Kale alır E6 hamlesine geri dönelim. Kale alır E6. Toluş oyuna vezir D7 hamlesiyle devam ederse, kale E8'i engellediğinde vezir H5, kale E8 inmek ister. Kale F7, vezir N8'e bakışını engellediğinde kale H1, vezir H8 mat ister. Kale H7, vezir G6 şah, şah F8, kale alır H7, vezir alır E6, D alır E6. Bu konumda siyahlar ne yaparsa yapsın. Örneğin C3, vezir F7 ile oyun mat olurdu. Toluş'un terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Kale alır E6. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.